Patates yetiştiriciliği, Türkiye'nin tarımsal üretiminde önemli bir yer tutar. Patatesin verimli bir şekilde yetişmesi ve sağlıklı bir şekilde büyümesi için doğru gübreleme yöntemlerinin uygulanması gerekmektedir. Patates gübrelemesi, bitkinin besin ihtiyaçlarını karşılamak, toprak verimliliğini artırmak ve hastalıklara karşı direncini güçlendirmek için yapılan bir işlemdir. Gübreleme işlemi sırasında kullanılan farklı gübre çeşitleri bulunmaktadır. Bunlar arasında en yaygın kullanılanlar OMU, Kumira, Fertika ve Azofoska olarak sıralanabilir. OMU, organik gübreler arasında yer alır ve doğal olarak çürüme süreci sonucunda elde edilir. Ekolojik bir yaklaşımla patates yetiştiriciliği yapan çiftçiler tarafından sıklıkla tercih edilir. Kumira ise kimyasal bir gübre çeşididir ve patates bitkisinin hızla büyümesini sağlar. Fertika ve azofoska ise topraktaki besin maddelerini dengeli bir şekilde sağlar ve bitkiyi güçlendirir. Patates gübreleme yöntemi, toprak analizi sonuçlarına göre belirlenmelidir. Toprak analizi, toprağın pH değeri, organik madde içeriği, makro ve mikro besin elementleri ile diğer özelliklerini belirlemek için yapılan bir işlemdir. Bu analiz sonuçlarına göre patates için en uygun gübreleme yöntemi belirlenerek, bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddeleri sağlanmalıdır. Ayrıca gübreleme işlemi, bitkinin büyüme aşamalarına ve toprak durumuna göre farklı zamanlarda ve miktarlarda uygulanmalıdır. Patates gübreleme ve gübreleme yöntemleri, ekim öncesinde, ekim sırasında ve büyüme döneminde yapılan uygulamaları kapsar. Doğru gübreleme yöntemleriyle patates bitkisi daha az hastalandığı gibi, verimli bir şekilde büyüyerek sağlıklı ürünler verir. Bu nedenle, patates yetiştiricilerinin doğru gübreleme yöntemlerini uygulamaları ve bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini sağlamaları büyük önem taşır. OMU gübreleme yöntemi. OMU gübreleme yöntemi, patates bitkisinin besin ihtiyacını karşılamak için kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntemde, bitkiye OMU gübre denilen organik madde uygulanır. OMU gübresi, bitki köklerine direkt olarak uygulanarak bitkinin besin almasını sağlar. OMU gübresi, hayvansal atıkların ve bitki artıklarının fermantasyonu sonucu elde edilen organik bir gübredir. Bu gübre, bitki kökleri tarafından kolayca emilebilen besin maddeleri içerir ve toprağın verimliliğini arttırır. OMU gübreleme yöntemi birçok avantaja sahiptir. Bu yöntem, toprağın organik madde içeriğini arttırarak toprak verimliliğini arttırır. Ayrıca bitki köklerinin besin alması için gerekli mineralleri temin eder ve bitkinin büyümesini teşvik eder. OMU gübresinin kullanımı aynı zamanda toprağın su tutma kapasitesini iyi artırır ve erozyonu önler. OMU gübreleme yöntemi uygulanırken dikkatli olunması gereken bazı noktalar vardır. OMU gübresi, bitkiye zarar verebilecek mikroorganizmaları içerebilir. Bu nedenle gübrelemeden önce uygun bir şekilde fermantasyona uğratılmalıdır. Ayrıca, OMU gübresinin fazla miktarda kullanılması bitkinin köklerine zarar verebilir ve bitkinin gelişimini olumsuz etkileyebilir. OMU gübreleme yöntemi, patates yetiştiricileri arasında yaygın olarak kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntem, bitkilerin ihtiyaç duydukları besinleri sağlamak ve bitki verimini arttırmak için etkili bir yöntemdir. Patates yetiştiriciliğinde OMO gübresinin doğru bir şekilde kullanılması, sağlıklı bitki gelişimini teşvik eder ve ürün verimini arttırır. Kumira gübreleme yöntemi. Kumira gübreleme yöntemi, patates bitkisinin beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntemde özel olarak formüle edilmiş kumira gübresi kullanılır. Kumira gübresi, bitkinin kök sistemi ile temas ederek doğrudan besin maddelerini sağlar ve bitkinin sağlıklı bir şekilde büyümesini destekler. Kumira gübresi, organik ve inorganik bileşenlerden oluşur. Organik bileşenler, bitkinin topraktan alması gereken doğal besin maddeleridir ve bitki büyümesini destekleyen önemli elementleri içerir. İnorganik bileşenler ise bitkinin hızlı ve etkili bir şekilde beslenmesini sağlar. Kumira gübreleme yöntemi, toprağın besin değerini arttırarak patates bitkisinin verimini arttırır. Bu yöntem aynı zamanda toprağın su tutma kapasitesini iyi artırır ve bitkinin suya olan ihtiyacını azaltır. Böylece patates bitkisi, kuraklık dönemlerinde dahi sağlıklı bir şekilde büyüyebilir. Kumira gübreleme yönteminin avantajlarından biri de uygulamanın kolay olmasıdır. Gübreleme işlemi, toprak çizgisinin yanında veya bitki sırasının yanında yapılabilir. Gübre, bitkinin kök bölgesine dikkatlice uygulanmalı ve toprağı iyice karıştırılmalıdır. Kumira gübreleme yöntemi ile yapılan gübreleme işlemi bitkinin beslenme ihtiyacını hızlı bir şekilde karşılar ve bitkinin sağlıklı büyüme için gerekli olan besinleri sağlar. Özetlemek gerekirse, kumira gübreleme yöntemi patates bitkisinin beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan etkili bir yöntemdir. Bu yöntem, bitkinin sağlıklı ve verimli bir şekilde büyümesini destekler, toprak besin değerini artırır ve su tutma kapasitesini iyi artırarak bitkinin suya olan ihtiyacını azaltır. Kumira gübreleme yöntemi ile yapılan gübreleme işlemi kolayca uygulanır ve bitkinin hızlı ve etkili bir şekilde beslenmesini sağlar. Fertika gübreleme yöntemi. Fertika gübreleme yöntemi, patates bitkisinin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini sağlamak için kullanılan bir yöntemdir. Fertika gübresi, bitkinin köklerinin gelişimini destekler ve verimini artırır. Fertika gübresi, bitkinin büyüme dönemlerine göre farklı formlarda bulunabilir. Bunlar genellikle sıvı, granül veya toz halinde olabilir. Patates bitkisi, gübrelemeye özellikle yüksek oranda azot, fosfor ve potasyum ihtiyaç duyar. Fertika gübresi ise bu elementleri bitkiye sağlar. Fertika gübreleme yöntemi, bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini doğrudan köklere sağlar. Bu nedenle patates bitkisi, gübrelenerek daha sağlıklı bir büyüme süreci geçirir. Fertika gübresi aynı zamanda bitkiyi hastalıklara ve zararlılara karşı da korur. Gübre adı içerik kullanım dozu: Fertika azot, N, %20, fosfat, P2O5, %20, potasyum, K2O, %21 kilogram, 100 metrekare Fertika Plus azot, N, %20, fosfat, P2O5, %20, potasyum, K2O, %21 kilogram, 100 metrekare Fertika gübresinin kullanımında dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Gübre, bitkinin kökleri ile direkt temas etmelidir ve bunun için toprakla karıştırılabilir veya sulama suyuyla verilebilir. Dozaj konusunda ise üretici tarafından belirtilen talimatlara uyulmalıdır. Fertika gübreleme yöntemi, patates yetiştiriciliğinde verimliliği artırmak için önemli bir adımdır. Doğru gübre seçimi ve düzenli gübreleme ile bitkilerin ihtiyaç duyduğu besinleri sağlamak mümkündür. Bu yöntem, toprak verimliliğini artırırken, bitkilerin sağlıklı büyümesini ve genel olarak bitki yetiştiriciliğinde başarıyı destekler. Azofoska gübreleme yöntemi. Azofoska, patates gibi bitkiler için kullanılan yaygın bir gübre türüdür. Azot, N, fosfor, P ve potasyum, K, içeren bir bileşimdir. Bu üç element bitki büyümesi için temel besin maddeleridir. Azofoska gübreleme yöntemi, aynı anda bitkiye azot, fosfor ve potasyum sağlar. Azot bitkinin yapısının büyümesini destekleyen bir elementtir. Fosfor ise bitkinin kök gelişimini ve çiçeklenme sürecini teşvik eder. Potasyum ise bitkinin genel büyümesini ve dayanıklılığını artırır. Azofoska gübresi, toprağa dağıtıldığında bitkiler tarafından kolayca alınabilir ve kullanılabilir hale gelir. Bu nedenle, patates tarlalarında kullanılan yaygın bir gübre seçeneğidir. Azofoska gübresi, topraktaki besin eksikliklerini gidermek ve bitkilerin sağlıklı büyümelerini sağlamak için ideal bir seçenektir. Patateslerin azofoskaya olan ihtiyacı, toprak analizlerine dayanarak belirlenmelidir. Her toprak türü ve bölge farklı besin ihtiyaçlarına sahip olduğundan, doğru gübre miktarı ve uygulama zamanlaması önemlidir. Bu nedenle, tarım uzmanlarına danışarak doğru gübreleme yöntemini belirlemek önemlidir. Azofoska gübrelemesi, patates bitkilerinin sağlıklı büyümelerini ve yüksek verim elde etmelerini sağlayabilir. Ancak gübrelemenin aşırı kullanımı bitkiler için zararlı olabilir. Bu nedenle, gübrelemenin doğru miktarı ve zamanlaması konusunda dikkatli olunmalıdır. Patateslerin büyümesi ve sağlıklı verim elde etmesi için uygun besin maddelerine ihtiyaçları vardır. Azofoska gübresi, patates bitkileri için önemli olan azot, fosfor ve potasyumu sağlar. Bu sayede bitkilerin sağlıklı büyümelerini, kök gelişimlerini ve verimlerini artırır. Azofoska gübrelemesi, toprak analizlerine dayanarak doğru miktar ve zamanlamayla uygulandığında patates yetiştiriciliğinde başarılı sonuçlar elde etmek için etkili bir yöntemdir. Gübrelemenin önemi ve etkileri. Patates yetiştiriciliğinde doğru gübreleme yöntemleri ve gübre seçimi büyük önem taşır. Doğru bir gübreleme stratejisi, patates bitkisinin sağlıklı büyümesini ve verimli bir şekilde ürün vermesini sağlar. Gübreleme, bitkilere besin sağlamak için kullanılan bir tarım uygulamasıdır. Patates bitkisi için uygun gübre seçimi, bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini karşılar. Bu besin maddeleri, bitkinin metabolizması ve büyümesi için temel olan azot, fosfor ve potasyum gibi elementleri içerir. Gübreleme işlemi, eksik olan besin maddelerini tedarik etmek ve bitkinin ihtiyaç duyduğu miktarlarda besin elde etmek amacıyla yapılır. Doğru besin maddelerinin sağlanması, bitkinin sağlıklı büyümesini ve gelişmesini sağlar. Ayrıca, doğru gübreleme yöntemi kullanılarak hastalıklara, zararlılara ve yabancı otlara karşı bitkinin direnci artırılabilir. Yetersiz ya da yanlış gübreleme, bitkide büyüme gecikmesi, yapraklarında sararma, meyve setinde sorunlar, ürün miktarında azalma gibi olumsuz etkilere neden olabilir. Aşırı gübreleme ise toprağın tuzlanmasına, su kaynaklarının kirlenmesine ve çevre sorunlarına yol açabilir. Gübreleme işlemi, toprağın besin elementleriyle zenginleştirilmesini sağlar ve bitkinin beslenme ihtiyaçlarını karşılar. Bu sayede, patates bitkisi sağlıklı büyür, verimli bir şekilde ürün verir ve kaliteli patatesler elde edilir. Doğru gübreleme stratejisi kullanarak, patates yetiştiriciliği verimini artırabilir ve sürdürülebilir bir tarım pratiği sağlayabiliriz. Besin elementi işlevi azot, N, yaprak gelişimi, bitkinin büyümesi için temel elementtir. Fosfor, P, kök gelişimi, çiçeklenme ve meyve oluşumu için önemlidir. Potasyum, K, bağışıklık sistemi, su dengesi ve besin taşınması üzerinde etkilidir. Doğru gübreleme stratejisini belirlemek için toprak analizi yapılması önerilir. Toprak analizi, toprağın besin içeriğini ve pH seviyesini değerlendirerek, bitkinin ihtiyaç duyduğu gübreyi belirlemeye yardımcı olur. Bu sayede, eksik olan besin maddeleri belirlenerek uygun bir gübreleme programı oluşturulabilir. Aynı zamanda doğru gübreleme yöntemi ve uygun gübre seçimi ile çevre dostu bir tarım pratiği de sağlanabilir. Organik gübreler ve sürdürülebilir gübreleme yöntemleri kullanarak, toprak yapısı korunabilir, su kaynaklarının kirlenmesi önlenir ve doğal yaşamın dengesi desteklenir. 11. Azofoska gübreleme yöntemi. Patates için azofoska gübreleme yöntemi, bitkinin azot, fosfor ve potasyum gibi temel besin elementlerini sağlamak için kullanılan bir yöntemdir. Azofoska, bitkiler için gerekli olan bu üç besin elementini içeren bir kompleks gübredir. Azofoska, bitkinin büyümesini ve gelişmesini destekler. Azot, bitki hücrelerinin oluşumunda, fosfor ise bitki köklerinin sağlıklı büyümesinde önemli bir role sahiptir. Potasyum ise bitkilerin su ve besin alımını düzenler ve hastalıklara karşı dirençlerini arttırır. Azofoska gübreleme yöntemi, toprakta azot, fosfor ve potasyum gibi besin elementlerinin düzgün bir şekilde dağılmasını sağlar. Bu nedenle, bitkilerin tüm besin ihtiyaçlarını karşılamak için azofoska gübresi kullanılabilir. Azofoska gübreleme yöntemi, patatesin büyümesi için en uygun besin maddelerini sağlar. Aynı zamanda, bitkinin kök sistemini güçlendirerek daha fazla su ve besin emmesine yardımcı olur. Bu da bitkinin daha sağlıklı ve verimli olmasını sağlar. Azofoska gübreleme yöntemi, toprak üzerinde kolayca uygulanabilir ve bitkiler tarafından hızla emilir. Bu da bitkinin besin ihtiyaçlarının hızla karşılanmasını sağlar. Azofoska gübresi genellikle bitkilerin büyüme dönemlerinde kullanılır ve düzenli olarak uygulanması önerilir. Patates yetiştiriciliğinde azofoska gübreleme yöntemi, bitkinin sağlıklı büyümesi ve yüksek verim elde etmek için önemlidir. Doğru miktarlarda azofoska kullanmak, bitkinin ihtiyaç duyduğu besinleri tam olarak almasını sağlar ve toprak verimliliğini artırır. Bu nedenle, patates yetiştiricileri azofoska gübresini etkili bir şekilde kullanmalıdır. Gübreleme yöntemleri ve patates için doğru gübre seçimi. Patates yetiştiriciliğinde doğru gübreleme, verimlilik ve kalite açısından büyük öneme sahiptir. Yanlış gübreleme yöntemi veya yanlış gübre seçimi, bitki besin elementlerinin dengesini bozabilir ve bitkilerin gelişimini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle, patates için uygun gübreleme yöntemlerini ve doğru gübre seçimini bilmek önemlidir. Patates için yaygın olarak kullanılan gübreleme yöntemleri arasında OMU, Kumira, Fertika ve Azofoska bulunmaktadır. OMU gübreleme yöntemi, organik gübrelerin kullanılmasıdır. Organik gübreler, bitkilere doğal besin maddeleri sağlar ve toprağı iyileştirir. Patates için OMU gübreleme yöntemi tercih edildiğinde, toprağın organik madde içeriği artar ve bitkilerin sağlıklı bir şekilde beslenmesi sağlanır. Kumira gübreleme yöntemi, bitkilere mineral bir gübreleme sağlar. Mineral gübreler, bitki besin maddelerini konsantre bir şekilde sağlar ve hızlı bir etki gösterir. Patates için kumira gübreleme yöntemi tercih edildiğinde, bitkiler hızla büyür ve gelişir. Ancak, bu yöntemde dikkat edilmesi gereken doğru dozajın kullanılmasıdır. Fertika gübreleme yöntemi, bitkilere sıvı bir gübreleme yapılmasını sağlar. Sıvı gübreler bitkilere hızlı bir şekilde emilir ve bitkilerin beslenme ihtiyacını karşılar. Patates için fertika gübreleme yöntemi tercih edildiğinde, bitkiler hızla besin alır ve büyür. Bu yöntem, özellikle toprakta besin elementlerinin hızlı bir şekilde dağılmasını sağlar. Azofoska gübreleme yöntemi, bitkilere azot, fosfor ve potasyum gibi temel besin elementlerini sağlar. Bu gübreleme yöntemi, bitkilerin büyüme ve verimliliğini artırır. Patates için azofoska gübreleme yöntemi tercih edildiğinde, bitkiler sağlıklı bir şekilde gelişir ve yüksek verim elde edilir. Gübrelemenin patates yetiştiriciliğindeki önemi büyüktür. Doğru gübreleme yöntemleri ve gübre seçimi, bitkilerin beslenmesini sağlar, verimliliği artırır ve kaliteli ürün elde edilmesini sağlar. Bu nedenle, patates yetiştiricilerinin doğru gübreleme yöntemlerini ve doğru gübre seçimini yapmaları büyük önem taşır. Patates için doğru gübre seçimi yaparken, toprağın pH değeri, bitkinin besin ihtiyacı ve iklim koşulları dikkate alınmalıdır. Bunun yanı sıra, bitkilerin büyüme dönemlerine bağlı olarak uygun gübre türü ve dozajı belirlenmelidir. Gerekli analizler yapılarak toprak test edilmeli ve bitki besin elementleri düzenli olarak takip edilmelidir. Sonuç olarak, patates yetiştiriciliğinde doğru gübreleme yöntemlerini ve doğru gübre seçimini yapmak büyük önem taşır. Gübreleme yöntemleri olan OMU, Kumira, Fertika ve Azofoska patates için kullanılabilecek yöntemler arasındadır. Ancak, doğru gübre seçimi yapmak için toprak analizleri yapılmalı ve bitki ihtiyaçlarına uygun şekilde gübreleme planlanmalıdır. Bu sayede patates yetiştiriciliğinde sağlıklı bitkilerin yetiştirilmesi, yüksek verim ve kaliteli ürün elde edilmesi mümkün olacaktır. Patates yetiştirirken OMU gübresi kullanmanın avantajları neler? OMU gübresi patates bitkisinin gelişimini destekler ve verimini artırır. Ayrıca toprağın besin değerini yükseltir ve bitkinin sağlıklı büyümesini sağlar. Patates yetiştirirken kumira gübresi tercih edilmeli mi? Evet, kumira gübresi patates bitkisi için önemli besin elementlerini içerir ve toprağı zenginleştirir. Bu gübre patatesin sağlıklı büyümesini sağlar ve verimi artırır. Hangi gübreleme yöntemi patatesin kök gelişimini destekler? Fertika gübresi patatesin kök gelişimini destekler. Bu gübre bitkinin kök sisteminin daha güçlü ve derin olmasını sağlar, böylece topraktan daha fazla besin almasına yardımcı olur.